Evet sevgili çocuklar, Cuma günü tatilden önceki son konu olarak doğruda açılar konusunu işlemiş ama yeterli örnek çözememiştik. Şimdi o konuyu bir kere daha hatırlatmak hem de çözemediğimiz örnekleri size göstermek için bir video hazırladık. Dikkatlice izlerseniz umarım bir şeyler öğrenirsiniz. Şimdi konuyu bir kere hatırlatalım. Paralel iki doğruyu kesen üçüncü bir doğru olduğu zaman burada sekiz tane açı oluşur. Bu sekiz tane açıdan bazıları birbirlerine bazı özellikler yoluyla eşittir. Şimdi bunları hatırlatalım. Birinci kuralımız yöndeş açılardı. Yöndeş açılar neydi? Yöndeş açılar birbiriyle aynı konumda olan buradaki ve buradaki açıların birbiriyle aynı konumda olanlarına biz yöndeş açı diyoruz. Örneğin A açısıyla E açısı birbiriyle aynı konumdadır. Yani bu şekli getirip bunun üstüne koyduğumuz zaman A ve E açıları birbiriyle çakışır. A ve E açılarına yöndeş diyoruz. Yöndeş açılar birbirine eşittir. Bu mantıkla devam edersek B açısı H açısına, C açısı G açısına, F açısı da D açısına eşit olacaktır yöndeşlik sebebiyle. Ayrıyeten bu şeklin içinde o iki doğru parçasının iç kısmında kalan C, B, F, E açıları iç açılar olarak isimlendirilip bunların da zıt yönlü olanlarına biz iç ters açılar diyoruz. İç ters açılarımız da yine birbirine eşittir. C açısıyla E açısı iç ters olduğu için birbirine eşittir. B açısıyla da F açısı birbirine yine iç terslikten dolayı eşittir. E yine bu iki doğru parçasının dışında kalan e, açılarımıza da dış açılar diyoruz. Bunlar D, A, G, H açıları. Bunların da zıt yönlü olanlarına biz dış ters açılar diyoruz. Dış ters açılarımız aynı iç ters açılarda olduğu gibi yine birbirine eşit ve eşit olanları şu şekildedir. A açısı G açısına eşittir dış terslikten. D açısı da H açısına eşittir. Şimdi bunlarla ilgili bazı kısa yollar ve kurallar var. O kuralları kısaca verelim ve onlarla ilgili bazı örnekler çözelim. Birinci kuralımız Z kuralı. Z kuralı şudur. Eğer Z harfine benzeyen şeklin alt ve üst kolları birbirine paralelse, mutlaka paralellik olması lazım. O zaman Z'nin iç kısmında şu dirseklerinde oluşan açılar birbirine eşittir. Yani şuradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olacaktır. Z'nin illa düzgün bir Z olmasına gerek yok. Bu şekilde bir Z olduğunda veya N harfine benzer yatık bir Z olduğunda da yine e, oradaki açılar, şekilde görülen açılar birbirine eşit olacaktır. Şimdi bir tane sorumuz var. Bakalım. Ee, burada A ve B doğru parçaları birbirine paralel olarak verilmiş. Yani paralellik olmasa zaten bu soruların hiçbirini çözemeyiz. Şimdi burada açılarımızın e, cebirsel ifade olarak verilmiş ve bize x'in kaç derece olduğu soruluyor. Buradaki paralel e, şeklimizde Z harfi oluşmuş ve Z harfinin kolları birbirine paralel olduğu için üç x artı elli derecelik bu açıyla iki x artı doksan derecelik bu açılar birbirine eşit olacaktır. Bu denklemi çözdüğümüz zaman bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa geçirdiğimiz zaman x eşittir elli kırk derece olarak bulmuş oluruz. Yani Z kuralından faydalanarak buradaki açıyı bu şekilde bulduk. Şimdi ikinci kuralımız U kuralı. U kuralımız da kısaca şu. Yani bu kurallar aslında biraz önce anlattığımız bu şeklin belli alanlarının kesilmesi, belli alanlarının e, alınmasıyla oluşmuş. Bu burada bahsettiğimiz özelliklerin e, uygulanmasıyla kısa yoldan işlemlerimizi kolaylaştırmak için bulunmuş kurallar. Şimdi U kuralı da şu. U'yu oluşturacak U harfine benzer şeklimizde U'yu oluşturacak şu kollar birbirine paralel olmalıdır. İlla böyle olmasına gerek yok. Bu da bir U'dur. Yeter ki şu iki kol birbirine paralel olsun. Paralel olduğu takdirde U'nun iç kısmında tabanda oluşan açılar toplamları yüz seksen derecedir. Yani bunlar bütünler açılardır. Toplamları yüz seksen derece olacaktır. Bu şekilde olduğunda yine yüz seksen derece olacaktır. Biraz sonra sorularımızda bununla ilgili uygulamayı göstereceğiz. İkinci olarak, e, üçüncü kuralımız zikzak kuralı dediğimiz kuraldır ki Z de bir zikzak kuralının e, değişik versiyonudur. Zikzak kuralının mantığı şu. Tabandaki zikzağı oluşturacak olan şeklin tabanındaki ve üstündeki e, doğrular, doğru parçaları birbirine paralel olmak şartıyla bu arada oluşan zikzakla oluşan dar açılar, ki bakın önemli kısmı burası, dar açılar bizim e, buradaki dikkate alacağımız açılardır. Bu dar açılardan aynı yöne bakan açıların toplamı farklı yöne bakan açıların toplamına eşittir. Yani bakınız B ve D açılarının yönleri bu tarafa doğru. A ve C açılarının yönleri de bu tarafa doğru. Dolayısıyla B ve D'nin toplamı A ve C'nin toplamına eşit olacaktır. Burada bazen e, açı sayıları birbiriyle farklı olabilir. Yani herhangi bir tarafa bakan üç tane açı, diğer tarafa bakan iki açı olabilir. Bu önemli değil. Önemli olan e, diğer farklı tarafa bakan açıların toplamının eşit olmasıdır. Şimdi bu kuralın e, değişik bir versiyon olarak M kuralı var. M kuralı da yine zikzak kuralından türetilmiş bir kuraldır. Yani M şekline benzer, M'nin kolları yine birbirine paralel olmak kaydıyla bir e, şeklimiz varsa bu M'nin köşelerinde oluşan ve ortasında oluşan dar açılarımız bu kuraldan dolayı A ve B bu tarafa baktığı için A ve B'nin toplamı C'ye eşittir diyebiliriz. İspatı uzun sürebilir ama kısa yoldan böyle bir kuralımız var. Şimdi sorularımıza geçelim. Evet, birinci sorumuz.
Ee, şöyle bir sorumuz var. Şimdi bu soruların çözümlerini yaparken bazen şeklimizde geometri sorularının genelinde bunu yaparız. İlave çizimler yapmamız gerekebilir. Şeklimizi bu haliyle göremediğimiz bazı özellikleri ilave çizimler yaparak görebiliriz. Mesela ben burada şu X açısının sorulduğu C noktasından D E ve A B doğru parçalarına paralel bir doğru çizmek istiyorum. Şu şekilde bir doğru çizersem amaçlama e, yapmak istediğim şey şudur. Bakın biraz önce bahsettiğim kuralları uygulamak. Burada bir U harfi oluşturdum. Bunlar birbirine paralel olacağı için U kuralından faydalanarak bu iç kısımdaki açıları bulabilirim. U kuralı neydi? İçteki açıların toplamı yüz seksen derece olacaktı. Dolayısıyla burası yüz ise burası seksen derece olacaktır. Bakın bu çizgiyi uzattığım zaman burada da bir U harfi oluştu. Dikkat ederseniz. Burada da yine toplamları yüz seksen derece olacağı için yüz on derece ise buradaki açı onu yüz seksene tamamlayacak açı yetmiş derece olacaktır. E şimdi bu C noktasından geçen doğru üzerindeki açıların toplamı yüz seksen derece olacağından yetmiş ile sekseni toplayıp yüz seksenden çıkardığımız zaman e, oradaki verilmeyen açımızı otuz derece olarak bulmuş oluruz. Bakın U kuralından faydalanarak çözdük. Şimdi bu soruyu e, farklı olarak şöyle çözebilirdik. Yani bu, e, bu çizimi, ilave çizimi bu şekilde yaptık. Fakat ben mesela şuradaki D E doğrusunu, ışınını şu tarafa doğru devam ettirerek de çözüm yapabilirim. Mesela bunu çöz, ilerlettiğim zaman burada bir üçgen oluşturdum. Bu üçgende e, doğru açıdan faydalanarak açılarını belirlemeye çalışayım. Burası yüz derece olduğu için şurası seksen derece olacaktır. Şimdi buradaki açılarımız da yöndeş açı olarak bu şeklimizi şöyle düşünürsek, temel şeklimiz olarak düşünürsek yüz on derece şurasıyla yöndeş olacağı için burası da yüz on derecedir. Dolayısıyla yüz on derecenin bütünleri doğru açı olduğu için buradaki açıyı da bulabilirim. yetmiş derece. Yine bakın üçgenin iç açıları toplamından, yani iki iç açısı belli bir üçgen oluşturdum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için yetmiş ile sekseni toplayıp yüz seksenden çıkardığım zaman buradaki x açısını yine otuz derece olarak bulabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuz şu şekilde bir soru. Burada A B doğru ışınıyla E F ışını birbirine paralelmiş. Ayrıca B C ışını A B D açısının açıortayı olarak verilmiş ki açıortayın ne olduğunu daha önce görmüştük. Şimdi bu soruda bize sorulan şey A B C açısının kaç derece olduğu. Yani buradaki açıortayla bölünmüş herhangi bir açının değerini soruyor. Yani şu sorulan yere biz şöyle kısaca x diyelim. Şimdi burada yine ilave bir çizim yapalım ki bu sorunun birden farklı çözümü vardır. Fakat çözerken biz şu çizgiyi yine uzatalım. Alttaki ışına paralel olacak şekilde uzatalım ve bir üçgen oluşturalım. Şimdi buradaki üçgende buradaki amacımız şu: açıları birbirine mümkün olduğunca yaklaştırıp e, farklı özellikler kullanarak bilinmeyeni bulmak. Buradaki seksen derecelik açı buradaki yöndeşi, bu doğru uzandığı zaman iki paraleli kesen, iki paraleli aynı anda kesen bir doğru oluşacağı için yöndeşi burası olacağı için burası da seksen derecedir. Şimdi burada yine basitçe yine yukarıda oluşturduğumuz gibi bir üçgen oluşturduk. İki iç açısı belli. Şimdi burası x olduğuna göre burası da x'tir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kısa yol var, kural var. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Ama bu kuralı e, karışık bu kuralı karışık bulan arkadaşlarımız için biz normal klasik yoldan gidelim. Şuradaki açıyı bulalım önce. E, yetmiş derece ile seksen dereceyi toplayıp yine yüz seksenden çıkartırsam oradaki üçgenin verilmeyen köşesini bulurum. otuz derece olarak şuradaki açıyı buldum. E, buradaki diğer iki açının toplamı, iki tane x'in toplamı e, otuz derecenin bütünleridir. Yani yüz seksenden otuz dereceyi çıkartırsak, ki aynı işlemi tekrar yapıyoruz. yüz elli derece iki tane x'in toplamıdır. iki x eşittir yüz elli olduğuna göre her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir yetmiş beş derece olarak buluruz. Farklı çözümleri de mevcut arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bir başka sorumuzla geçelim. Bu sorumuzda zikzak kuralıyla ilgili arkadaşlar, bakın zikzak kuralının oluşabilmesi için neydi? Alttaki ve üstteki doğru parçalarının, doğrunun ya da ışının her neyse onları birbirine paralel olması gerekiyordu. Burada da paralel verilmiş. Bu verilenlere göre x kaç derecedir? Yani B köşesindeki açının kaç derece olduğu soruluyor. Zikzak kuralının özelliği şudur arkadaşlar. Köşelerde oluşmuş dar açılara bakacağız. Ki buradaki açılarımızın hepsi dar açı. Fakat burada bakın bizim istediğimiz açı değil de onun bütünleri verilmiş. Öncelikle şuradaki açıyı bulmam lazım. Doğru açı kuralından yüz seksenden yüz kırk çıkartırsam şurayı kırk derece olarak bulurum. Şimdi zikzak kuralında çünkü bu açıyı kullanmıyoruz. Buradaki dar açıyı kullanıyoruz. Kural neydi? Aynı yöne bakan açılar. Bakın bu tarafa doğru bakan açılarımız bunlar. Bunların toplamı yani otuz derece, elli derece ve kırk derecenin toplamı diğer yöne doğru bakan x ve yetmiş beş derecelik açıların toplamına eşittir. X açısı artı yetmiş beş derece bunlara eşit olacaktır. Dolayısıyla topladığımız zaman burası yüz yirmi derece, x artı yetmiş beş, x'i karşıya attığımız zaman, pardon yetmiş beşi karşıya attığımız zaman yüz yirmi eksi yetmiş beşten x açısını kırk beş derece olarak bulmuş oluruz. Gayet basit bir kural. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar bu şekilde bir soru. Yine e, sorumuzda dikkatli baktığımız zaman U kuralının uygulanabilirliğini görüyoruz. Şuradaki U'yu size göstermek için biraz daha kalın çiziyorum. Bakın burada böyle bir büyük U, bir de şu ikisi arasında küçük U var. Önce büyük U'dan faydalanalım.
Ee, yine burada paralellik verilmiş. Bu üç doğru parçası da birbirine, ışın da birbirine paralel olarak verilmiş. Öncelikle diyorum ki buradaki yetmiş derece ile buranın tamamı, yani otuz artı iki A'nın toplamı yüz seksen derece olmalıdır. Tekrar ediyorum, bakın burasıyla burası bir U oluşturduğu için toplamları yüz seksen yapacak. O zaman yetmiş derece artı otuz derece artı iki A eşittir yüz seksen olmak zorunda. Burayı topladığım zaman yüz derece yapıyor. yüz artı iki A, evimizin her şeyi yüz seksen derece e, yaptı. Dolayısıyla bunu karşıya atarsak arkadaşlar iki A eşittir seksenden A eşittir kırk olarak buluruz. Şimdi burada bir başka U var. Dikkat edersek arkadaşlar buradaki U'dan da yine bunların iki A ile dört B'nin toplamının yüz seksen derece olacağını söyleyebiliriz. E, A'nın kaç derece olduğunu bulmuştuk. kırk derece. iki A o zaman seksen derece ise e, topladığımda yüz seksen olacaksa arkadaşlar dört B açısının da yüz derece olması lazım. Dolayısıyla bu ifadeden dört B eşittir yüz derece olarak buluyoruz. Her iki tarafı dörde bölersek B açısını da yirmi beş derece olarak buluyoruz. Şimdi bize sorulan şey neydi? A artı B idi. Dolayısıyla kırk artı yirmi beşten altmış beş derece olarak sorulan değeri buluyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak çözmek istediğim bir tane daha soru var. Bu da yine bir kuralla alakalı. Buna füze kuralı, roket kuralı diyorlar bazı kaynaklarda. Ben kısaca kuralı önce hatırlatıp soruyu sonra çözeyim. Kural şöyle. İki paralel doğru şu şekilde bir ok ya da füze ya da bir roket oluşturacak şekilde bir şekil oluşturmuşsa ve bunların kolları birbirine paralelse şu çizdiklerim, o zaman buradaki dar açılar A açısıyla B açısı, şuradaki açılarımız, bu ikisinin toplamı buradaki açıya eşittir. Yani A artı B burasını verecektir bize. Şimdi buna göre bakarsak sorumuza, yani burada elli derece ile üç x'in toplamı, yani şurasıyla şurasının toplamı bu ortadaki açıya eşittir. Yani beş x'e eşittir. Dolayısıyla bu eşitliği yazıp denklemimizi oluşturduğumuz zaman çözdüğümüzde elli eşittir iki x olur. Her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir yirmi beş derece olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik sorularımız bu kadar. Anlamadığınız yerler olursa bunları yorumlara yazarsınız. Ee, bu zor günlerden geçtiğimiz zaman, şu zamanda büyüklerimizin uyarılarına lütfen e, dikkat edelim. Evimizden çıkmayalım. Mümkün olduğunca derslerimize çalışmaya devam edelim. Herkese iyi günler diliyorum.